Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Grow a Garden oynuyoruz.
Венера, я земля, Ева, я любила тебя.
Şimdi gidip ilk e, e, seed'imizi alalım. Şimdi bunları ekeceğiz. Şuraya ve şuraya ekeceğim. Tamamdır. Bunların büyümesini bekleyelim. Bir tanesi büyüdü. Diğeri de. Aa! Havuç seed'i çıktı havuçtan. Havuç ıı, neyse. Ve kırk dokuz dolar. Şimdi gidip başka bir biraz daha havuç alalım. Hmm, bakalım stokta neler var. Yok, hiçbir şey yok stokta. O zaman paramızla havuç alalım. Şimdi gidip bunların hepsini ekelim. Pet shop. Pet shop mu? Aa. Aa, altın çıktı bir tane. Güzel. Bu da büyüdü. Öncelikle oraya gidip bir bakmam, bakmak istiyorum. Ve bu ne? Ne? Bu ne? Ne istiyor bu? Hmm, Robux'muş o. Ee, şurada ne var? Ona bakacağım. Arkadaşlar, pet mutasyon diyor. Aa, yumurtalar nerede lan? Aa. Aa, artık böyle oluyor. Bayağı iyi. Güzel. Burada da bu var. Tamam, şimdi bahçemize gidelim ve şunları da alıp satalım. Burada altın bir tane havucumuz var arkadaşlar. Bunu satalım önce. Önce bunu satalım. Oo, altı yüz altı dolar, harika. Şimdi envanterimizi satalım. Evet, şimdi altı yüz yetmiş altı dolarımız oldu arkadaşlar. Ne alabiliriz? Bunu alabiliriz. Bunu alalım. Biraz da domates alalım. Ve başka ne alabiliriz? Ya, bunlardan bir şey alamayız da. Biraz da havuç alırız.
Biraz. Evet, şimdi e, bu blueberry e, şey olduğu için bunu buraya koyacağım. Bu e, çabuk büyüdüğü anda alıyoruz bunu. O yüzden onu buraya koyacağım. Yani anlatamadım ama her neyse. Oo, iki tane havuç seed'i çıktı. Ee, şimdi burası blueberry yeri olacak. Um, seed bu ne? Hmm. Karşı. Bakalım şunları da. Burası da strawberry yeri olacak. Evet. Havuçlarımızı alalım. Satalım hemen arkadaşlar. Geldik şöyle. Satalım. Oo, üç yüz elli altı dolar. Güzel. Şimdi buradan biraz daha havuç alalım. Sonra başka bir şey alamayız. Tamam. Bahçeye geri gelelim. Havuçları ekelim. Gelişene kadar böyle bir döngü olacak arkadaşlar. Um, havuçlar büyümüş. Şimdi um, satalım bunları. Ha, pardon, yanlışa tıkladım. Satalım envanterimizi. yetmiş üç dolar. Güzel. Şimdi ne alabiliriz? Gene hiçbir şey alamayız. Hmm, bu büyümüş tamamen. Bu da tamamen büyümüş. Şimdi bunların meyve vermesini bekleyeceğiz. Çünkü stokta havuç kalmadı galiba. Aa, yağmur başladı. Hmm, evet. Ama stokta zaten yenilenecekmiş. Hmm, bak burada bir tane büyüyor. Hmm, burada da bir tane büyüyor. <clears throat> Hmm, buranın ne olduğunu anlamaya çalışacağım ben de. Ne kadar kalmış? Dört, bir dakika. Who are you? Hmm. Aa, tamam. Güzel. Peki. Hmm.
Hmm. Hmm. Anladım. Ee, bunu buna bakalım. Shekels. Hani para veriyor. Ee, süsleme veriyor. beş tane sulama kabı. Bunun adını tam bilmiyorum. Ee, üç tane e, mısır seed'i. Bir tane alet veriyor. Bir tane de kutu veriyor. Bunları veriyor işte. Aa, hani önce şunları bir alıp satalım. Bayağı bir olmuş. Hmm. Biz satalım bunların hepsini. Evet. Bu güzel. Buraya gelelim. Hmm. En pahalı bunu alabiliyoruz. Sonra bundan alalım. Geri kalanı da bundan. Bundan. Evet. Şimdi e, çorban hazır dedi. Yanlış okumadıysam, doğru çevirdiysem. E, eker misin? E, evet. İnternetim biraz kötü şu an. Belki aa, internetim gitmiştir. Hayır. Ya, neden ekmiyor? Her neyse, o zaman ben de şuraya gideyim. Hmm. Şimdi nasıl vereceğiz buna? Um, ha. Burada. Evet, oyunun biraz geç oluyor. <laughs> Hiç nadir olmayan o para verdi. beş bin para. Oha. Harikaymış arkadaşlar. Ben bu kadar para vereceğini düşünmemiştim. Bir tane şundan alayım. Üç tane şundan. Bundan. Bundan. Evet arkadaşlar, devam edelim. İnternetim kesildiği için um, e, video bölmek zorunda kaldım. İnternetim kesilmişti. Ulan adamda, oha. Adamda çok iyi şeyler var. Her neyse, sesini biraz kısalım.
Evet, şimdi oldu. Oo. En son çorba yapmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Biraz uzun sürdü. Um, toplayalım şunların hepsini. Aklımda şey var aslında. Şu daffodili ekeceğim. Ee, strawberry'yi de ekelim şöyle. Tomato. En son bu seedleri almıştık, evet. Ee, blueberry. Ekelim onları şöyle. Şimdi ise şu daffodilin büyümesini bekleyeceğim. O sırada da envanterimizde ekleri satalım. O daffodili koyacağım şeye, çorba yapma yerine. Daha nadir bir şey götürürsen daha iyi ödüller veririm diyordu aşçı çünkü. Buradan alabileceğimiz ne var bakalım. Um, havuç alalım. Evet, şunu alalım. Biraz bir tane tomato. Hmm, bu kadar. Ve bu büyümüş. Şimdi onu vereceğiz aşçıya çorba yapıp. Hava bayağı sıcak. Hava bayağı sıcak ya. Neyse, şimdi bunu koyalım böyle. Ne kadar sürecek bu? Bu ne? Bu ne böyle? Oh. Aa, hmm. Aklıma bir fikir geldi. Hani çok kötü bir fikir olsa da. Her neyse. Evet, şimdi meyvelerimizi toplayalım arkadaşlar. Toplayalım. Evet, bunlar büyümemiş. Havuç. Havuç. Havuç almadık mı biz? Havuç. Havuçlarımızı ekelim. Şimdi toplayalım.
Ee, evet şimdi satalım. Envanterimi satacağım. Garden'a gidelim. Şuraya gelelim. Şuna bakalım. Hmm. <clears throat> Her şey çok pahalı. Ona bakmaya gerek yok. Buna bakalım. Hmm. Bu ne işe yarıyor acaba? Tamam, anladım. Oo, büyük bir tane strawberry'miz olmuş. Yani oluyor. Hmm. Evet um, arkadaşlar. Şöyle. Böyle güzel. Um, arkadaşlar evet. Toplar mısın hepsini artık? Topladık. Güzel. Um, biraz kasıyor şu an. Evet. Şu an satabiliriz. Niye kasıyor oğlum? Neden kasıyor? Az önce şurada flamingo vardı. Burada. Yani, şurada, yani bildiğim pembe olan flamingo vardı. Oo, yağmur başladı. Havuç alalım. Havuç güzel. Şöyle şuradan bakalım ya. Tamam. Tomato. Oo, biraz fazla aldım galiba. Evet, bu kadar da paramız kaldı. Şimdi hepsini ekelim. Domatesler neredeyse büyüyor. Şimdi havuçlarımızı ekelim. Ektik. Ben yanlışlıkla buraya da bir şey ektim. Strawberry. Şimdi toplayalım bunları. Şimdi şunları toplayalım. Güzel. Şimdi bunları satalım. Yanıyoruz abi. Hava çok sıcak. Havuç bilgini mi? Ne alaka şimdi?
Hmm, bakalım stokta güzel bir şey var mı? Bu o dokuz yüz elli yedi Robux. Oha. Hmm, evet şuna bakalım. Seed yok. Şuradaki çorbamıza bakalım o zaman. Oğlum Moon Blossom var lan. Çorbamızın o- Aa hazır. Tam zamanında gelmişim. Hmm. Aa, elime almam gerekiyormuş. <clears throat> Evet bakalım ne verecek şimdi arkadaşlar. Ee, para verdi. Ee, hmm. Şimdi bir tane blueberry koyalım. Bir tane ıslak blueberry koyalım. Ee, başka neyimiz var? Bir tane strawberry koyalım. Bir tane daha koyalım. Bir tane de ve strawberry koyalım. Evet. Bir tane daha ve strawberry koyalım. Aa, bu fullmuş. O zaman piş. Kaç dakika? beş dakika. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi bunları satalım envanterimizdekileri. üç yüz yirmi altı dolar. Şimdi um, biraz tohum alalım. Stokun yenilenmesine bir dakika kalmış. Şimdi bu blueberry'leri ekelim şöyle. Toplayalım şunları da şöyle. Evet. Hepsini topladık. Şimdi satalım. Envanterimiz satıcı. Oo, iki bin dolar güzel. Şimdi stokun yenilenmesini bekleyelim.
Ve stok yenilendi. Şimdi yeni şeyler alalım. Oo! Karpuz. Legendary. Orange tulip. Orange tulip. Hmm. Bir tane ondan ne? Carrot alacağım. Carrot. Evet, paramız bitti. Şimdi bunların hepsini ekelim. Orange tulip. Watermelon. Evet, şimdi um, orange tulip kalsın. Orange tulip'ı favorilere ekleyelim. Ah, tamam. Şöyle meyvelerden bir de bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Tamam. Şimdi geri kalan hepsini toplayıp satabiliriz. Hmm, neden kasıyor ki? Ee, evet. Şimdi şunu ekelim şuraya. Şimdi toplayalım bunları. Evet. Şimdi bunlar. Evet. Oluyor. Az kaldı. Topluyorum. Ne boş konuştum ya. Aa, acaba domatesler büyümüş müdür? Daha büyümemişler. Ee, şimdi bunları satalım. Hmm, bir de domates ve karpuz alacağım. Oo, adamda kedi varmış. Bana versene kedi. Hmm, konuşalım. Biraz daha carrot alalım. Bundan alalım. Blueberry alalım. Ee, başka bir şey daha almayalım arkadaşlar. Ee, şimdi bahçemize gidelim. Ve bunun um, karpuz büyümüş mü? Hayır. Domatesler de büyümemiş. Şimdi seedlerden carrot, strawberry, blueberry. Carrotlarımızı ekelim.
Strawberry'lerimizi ekelim. Bu kocaman bir strawberry'miz olmuş. Blueberry'mizi ekelim. Bu kadar. Oo, kocaman bir avuç. Bunu alacağım. Aldım kocaman avuç. Um, kocaman avuç. Bu favorileri ekleyeceğim bunu. Um, şimdi bakalım çorbamız hazır olmuş mu? Oo, saniyeler kalmış. Olur. Şimdi get soul. Şimdi bunu ona verelim. Very common blueberry strawberry soup. Bunu al. Evet. Hadi güzel bir şey ver. Gene para verdi. Şimdi ise şöyle yapacağız. Hmm, sen geleceksin. Sen geleceksin ve sen geleceksin. Seni koyacağım. Orange tulip. Blueberry. Havuç. Strawberry. Şimdi bahçeye gideceğim. Bana bir tane meyve lazım. Farklı bir meyve. Hmm. Her neyse. Oraya gideceğim şimdi ve onu başlatacağım. Bir dahaki videoda da bu çorba hazır olur bir dahaki videoya. Pişirelim. Evet. Ee, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.